<laughs> Sana en güzelini seçtim. Diğerlerinde hiç iş yoktu.
Teşekkür ederim.
Hadi giy şunu, hemen denize girelim. İştahımız açılsın, serinleyelim. Sonra da güzel bir yemek yeriz.
Ben yüzme bilmem.
Öyleyse ben bir dalayım, hemen gelirim. Oldu mu ha? <laughs>
Bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Varsın böyle geçsin ömrüm, neşeyle dolsun bari her günüm.
O amca var ya, sana bu parayı gönderdi abla.
Gelmeyecek mi?
Beni beklemesin dedi. Aceleyle gitti.
300 lira. Kusura kalma babacığım. Sevgili kızın 300 liraya gitti.
Neden? Neden beni seçmediler? Bırak Türkiye güzeli seçilmeyi, <laughs> dereceye bile giremedim. Niçin? Niçin?
Gördün işte, ben elimden geleni yaptım.
114 numaraya bir şişe şampanya ve bir kadeh. Yalan söylüyorsun. Gerçekte beni aldatan sensin. Ta başından beri uyuttun beni.
Saçmalama, kaybedince değiştin birden.
Beni bu otel odasında koynuna alırken, bana bir sürü palavralar sıkarken saçmalamıyordum değil mi? O zamanlar senin sevgilindim, her şeyindim. Şimdi gözlerim açılınca saçmalıyorum, öyle mi? Artık yüzünü görmek istemiyorum. Girin.
Şampanyayı açmamı ister miydiniz?
Lütfen. Ünlü sanayicilerimizden Celal Bozova. Güzel olan her şeyi seversiniz. Daima kapılarınız bana açıktır. İşte karşınızda firmanızın baş mankeni, Buket Sarıcıoğlu. Sıkı durun, yakında geliyorum.
Buyurun. Hadi. Firmamın baş mankenine selam.
Selam sevgili patronum. Ne zaman işe başlıyorum?
Başladın bile.
Anlayamadım.
Beğendin mi burayı?
Hı hı. Beğendim.
O halde artık burası sana ait. Kapıdaki araba da senin. Ayda ne kadar cep harçlığı istersin? 20.000 yeter mi?
Bu ilk aylığın.
Ya işim?
O kadar güzelsin ki Buket. Seni podyumlarda, kameralar, ışıklar karşısında harcamak istemem. Yazık olur gençliğine. Bırak bu işi başkaları yapsın. Şu güzelim hayatın tadını çıkarmak varken böyle düşünme. Fabrikaya gidiyorum. Saat 3'te dönerim.
Buket kızım, çok çabuk düşüyorsun. Bunu kumarbaz babanla anan görürlerse ne derler? Aman ayağını sıkı bas, onlardan daha adi, onlardan daha iğrenç olma.
Saat tam 11'de ameliyata gireceğiz. Seninle maalesef çıkamayacağım.
Öyleyse akşam yemeğini birlikte yeriz.
Bu olur işte. Nereye gideriz?
Tavernalardan birine ne dersin?
Böyle gürültülü patırdılı yerlerden hoşlanmadığımı bilirsin. Yemeğe çıkacaksak sakin bir yer olmalı.
Haklısın. Nereye çıkacağımızı akşama kararlaştırırız.
Oldu. Evden alırsın beni. Hocamdan azar işitmek istemem Demir. Bana müsaade.
Müsaade sizin, doktor hanım.
Gülünce gözlerinin içi gülüyor. Kendimi senden alamıyorum.
Ne tuhaf. Bugün seni hastanede ilk kez beyaz gömlekle gördüm. Doktorluk çok yakışacak sana. Hastalarını şimdiden kıskanıyorum.
Teşekkür ederim. Daha şimdiden boşuna kıskanıyorsun. Fakülteyi bitirip doktor olursam, kadın doğum uzmanı olarak çalışacağım. Hastalarımın tümü kadın olacak. Unuttun mu?
Bilmem bakışlar
Gene de kıskanıyorum hastalarını.
neler söylüyor.
Bu kenti, bu kentin dertli insanlarını seviyorum. Keşke onların sorunlarına el atabilsem, yardım edebilsem. Hastaneye gittiğim günlerde o hastaları benim gözümle, benim yüreğimle görmeni isterdim. Anlatamam bunu sana. Lisedeyken birbirinden ayrılmaz üç arkadaştık. Buket sorumsuz, şaşkın bir kızdı. Ben en çok Nezahat'i severdim. Ailesinin yasakladığı her şeye müthiş bir açlık duyardı. Duyduğu için de bunalımlara düşerdi. Ona o günkü kafamla yardım etmek istemiştim. İmkanı yok, anlayamazsın bunları.
Beni suçlama. Seni çok iyi anlıyorum.
<laughs> Saat kaç oldu?
12'ye geliyor. Vakit ne kadar da çabuk geçmiş. Seni eve götüreyim. Yatmamışlarsa annenle babanla da biraz konuşurum.